Trüflerimiz hazır, bitti hepsi. Şöyle yakından hemen göstereyim istedim sizlere. Harika bir görünüşü var arkadaşlar. Şöyle gösterdikten sonra hemen tarife geçiyoruz. Ayşenin Marifetli Elleriii YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle trüf yapacağız. Çok kolay bir şekilde trüf yapacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz farklı şekillerde yapılabiliyor. Benim burada arkadaşlar çok malzemeli bir kekim var burada. Bu keki değerlendireceğiz. Biliyorsunuz kekten yapılıyor, bisküviden yapılıyor. Ama bugün trüfümüz çok malzemeli. Çikolata sosu var içinde, işte yumurtası, sütü, yani bol malzemeli bir kek. Şöyle 3,5 su bardağı 200 milimlik bardaklardan ölçtüm arkadaşlar sizlere söyleyebilmek için. Burada da tam normal bir çay bardağıyla dövülmüş cevizim var. İsterseniz fındık da koyabilirsiniz tabii ki. Burada da arkadaşlar tam 2 yemek kaşığı çikolata sosum var. Çikolata da koyabilirsiniz eritip. Ben sos tercih ediyorum bu şekilde. Daha kolay oluyor. Saklaması daha kolay, pratik oluyor. Bugün böyle tercih ettim. Ve buraya arkadaşlar şimdi kremamız var. Şöyle 3 yemek kaşığı erittiğim ve yarım çay bardağı kadar da sütüm var arkadaşlar. Birazını kremaya koydum eritirken. Şimdi arkadaşlar güzelce bunu hemen harmanlayacağım. Gerekirse sütle arkadaşlar güzelce yumuşatacağız. Kıvama getireceğiz. Ama şimdilik 2 yemek kaşığı koydum. Kekim olduğu kadar, yani kekimizin malzemesi kadar diğer malzemeleri ayarlıyoruz. Hemen hemen olan bir şey. Benim için pratiklik çok önemli. İsterseniz hazır keklerden de yapabilirsiniz ama tabii ki bu lezzeti yakalayamıyorsunuz. Şöyle güzelce koyalım. Tamamdır. Fazla da gerekmedi. Süt ilave etmedim arkadaşlar o yüzden.
Kekim az olduğu için ben de sizin gibi şu anda yeni hani malzemeleri ekliyorum. Bilmiyorum ne kadar gideceğini. Şöyle çayın yanına hemen yapıp yiyelim dedik biz. Çok da güzel oluyor arkadaşlar. Çünkü çok kekten yaptım. Biraz fazlaydı malzeme. Hani ama bu kadar azla ilk defa yapıyorum. O yüzden süt aldım yanıma. Tamamdır. Şimdi güzelce hiçbir şey koymuyoruz arkadaşlar içine. Yağı çünkü her şey içinde var kekinde. Ama hazır keklerle yaparsanız malzeme eklemeniz gerekiyor içerisine. Çünkü lezzetli olmaz. Şöyle hemen bakın arkadaşlar. Hepsini yuvarlayalım. Güzelce koyalım tabaklarımıza. Şimdi arkadaşlar hepsi bitirdim ben. Yuvarladım truflarımızı. Şimdi bu trüfleri güzelce biraz çikolata sosu dökmek istiyorum. Biraz antep fıstığıyla süslemek istiyorum. Biraz da Hindistan ceviziyle süslemek istiyorum. Fazla renkli kullanmak istemiyorum. Daha böyle Hindistan ceviziyle fıstıkla bitirmek istiyorum. Şöyle her yere gelecek şekilde bulayalım. Bakın. Dediğim gibi çok kolay, çok pratik. Biz hanımlar severiz pratik olmayı. Çünkü zamanımız çok kıymetli, çok değerli. Şöyle koyalım hemen sırayla. Çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Şöyle yeterli. Şimdi hemen elimi yıkayıp Hindistan cevizine geçeceğim. Arkadaşlar ben bitirdikten sonra şöyle hepsine biraz biraz çikolata sosu sıktım. Şöyle az olanların üzerine biraz daha koyalım. Çok fark ediyor görünüşü, lezzeti. Ben bu şekilde istediğim için koydum. Hani isterseniz tabii ki de bırakmayabilirsiniz. Arkadaşlar trüfü Trüfümüz bitti. Hazır. Trüf toplarımız istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Damak tadınıza uygun olan lezzetlerden tabii ki de bulayabilirsiniz. Ben fıstıkla Hindistan cevizi tercih ettim bugün. Üzerlerine sadece çikolata sosu koydum. Hindistan cevizi olanların. Ama dediğim gibi hiçbir şey de koymayabilirsiniz. Tamamen damak tadınıza bağlı. Tercih meselesi diyorum arkadaşlar. Trüflerimiz bitti. Yemeğe hazır şu anda. Hemen bir tane kesip size tabii ki de göstereceğim iç dokusunu da harika oluyor. Ceviz isterseniz koymayabilirsiniz tabii ki de. Ama koyduğunuz zaman daha lezzetli oluyor. Arkadaşlar şimdi hemen bir tanesini keseyim, sizlere göstereyim. Şöyle içini de görün. Evet arkadaşlar, şöyle yakından göstereyim. Hop, kestim. Hemen şöyle çok güzel. Bakın çikolata aktı. Çok güzel oldu. Böyle arkadaşlar şöyle yakından gösterdim. Sizler de yapın beğendiyseniz. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Bugün trüf yaptık. Ayşenin Marifetli Elleriii kanalımda. Çok da güzel oluyor gerçekten. Bu malzemeleri size sadık kalın. Ben az da az yaptım. Hani 2 katı 3 katına çıkarırsanız tabii ki daha fazla olur arkadaşlar. Şöyle tutayım görün daha net diye. Arkadaşlar bugün tarifimiz bitti. İnşallah başka tariflerde görüşürüz. Beğendiyseniz beğeni butonuna basın. Basınız, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Zilin tüm kısmını açarsanız tariflerim sayfanıza gelir her gün. İnşallah başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı, mutlu günler diliyorum.